Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> dediniz ki açık isim yazın, neye hitap edeceksiniz? Biz yazdık açık isim. İskele Karpaz ve Milli Eğitim Bakanlığı ile olan sorunları. Tabii buraya geçeceğim, daha geçmeden evvel bir şey söyleyeyim. Yeni moda oldu. Ulusal Birlik Partisi vekilleri bu dönem buraya çıkarsınız ve kendi partinizi översiniz. Sanki de süt limandan çıkmış gibi bir haliniz var. Sevgili dostlarım, evet ben de yapardım kendi hükümetime karşı ama ben Karpaz'ın sorunlarını ve sıkıntılarını sürekli anlattım, anlatmaya da devam edeceğim. Kazandığım müddetçe de buradan anlatmaya devam edeceğim. Şimdi Fırtına Karanfil evet bir şeyler anlattı Lefke ile alakalı. İskele Karpaz yıllar yılı daha sıkıntılı ama nedense oradaki oyları yutersiniz diye sevgili hükümet edenler, bize hizmet etmek hiç aklınızın ucunuzdan bile geçmez. Sözlerimi bitireyim, ondan sonra soru alırım. Eğer bilirsem de cevaplarım Sayın Karanfil. Sevgili dostlarım, İskele Karpaz'da, İskele Karpaz'a has bir seminer. Sayın Ziya Öztürkler, siz de buradasınız madem ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelme olan biri olduğunuz için de söylüyorum. Ve gayet de iyi biliyorsunuz. İskele Karpaz'da üç gün seminer olması lazım. Ve İskele Karpaz'ın gerçek anlamda eğitimle alakalı sorunlarının ele alınması lazım. Her türlü nereyi tutarsanız tutun, nereyi alırsanız alın. Nereden başlayalım? İskele merkezden. yetmiş iki tane çocuğumuz Türkçe bilmez. Rica ederim. İskele Karpaz'da yetmiş iki tane çocuğumuz bugün, tabii belki daha çoktur şimdi. En son sorduğumda aldığım yazılı cevapta yetmiş iki tane çocuğumuzun Türkçe bilmediğini ve İskele'deki okullarda okumakta olduğunu biliyoruz. Sorun mu? İşte bu sorundur. Bunu tartışmak lazım, tartıştırmak lazım ve doğruyu bulmak lazım. Tabii özel eğitime, pardon, özür dilerim, özel eğitime muhtaç çocuklarımız var. Evet, Ötüken'deki özel eğitim okuluyla bunu kısmen çözmeye çalışıyorlar. Ancak Yetersizdir, sıkıntılıdır. İkinci özel eğitimimiz Ziyamet'te iki katlı bir evin içindedir. Bazı dostlarımız şov yaptılar, sıçrama tahtası yaptılar. Proje vekili de oldukları için burada sıçradılar, geldiler. Ama bu konuları hiç dile getirmezler. Ana muhalefete saldırmayı yeğlerler. Biraz da İskele Karpaz'ın sıkıntılarından bahsetseniz. İki katlı bir evin içinde
Zeynep bir şey rica edeyim.
özel eğitim vermektedirler İskele Karpaz'da.
Yarın Yeni Belediyesi görüşülesine başlanacakmış. Hiç de dönemde
Peki alternatif var mı? İki tane alternatif var.
Dedi kendini Yarın kullanmamış
Her ne kadar yüksek öğrenimde bulunuyorsaydınız bile Sayın Öztürkler,
Tabii olması lazım. Yarın on bir
Yeşilköy İlkokulu'yla Kumyalı İlkokulu'nda her ikisinde de ellişer öğrenci var. Plus üç, plus beş
O günü bulmak zor değil.
veya eksi beş önemli değil. Birinde müdür var, birinde yok.
İnternetten
Ve bana göre
sanatlarında kontrol
merkezi eğitime gidebilir bu insanlar.
Hı hı.
Yürek ister, cesaret ister. Ne kadar yapabilirsiniz onun altını çizmek ister. Kaldı ki bugünün Milli Eğitim Bakanı rakiplerine dört bin oy gibi bir fark atarak, her ne kadar rakipleri ona ordinarius profesör dese bile, bana göre Sayın Çavuşoğlu'nun unuttukları onların bildikleridir. Ama ben yine de söyleyeyim, evet cesaret ister Sayın Çavuşoğlu. Cesaret ister, iki tane okulu merkezileştireceğim, bir tane okulu da özel eğitim okulu yapacağım ve tam teşekküllü hale getir. Yok size Türkiye Cumhuriyeti söz vermiş da özel okul yapacakmış. Hastane de yapacaktı, söz verdiler size. Ama sorduysak, arka sokaklarda sorduysak, ön sokaklarda sorduysak, Yeni Erenköy Sağlık Merkezi'nin laboratuvarının bizim dönemimizde alınıp İskele'ye veya başka bir yere taşındığını söylediler. Bugün bu konuyla alakalı sözlü soru da soracağım. Gelelim koleje. Fırsat eşitliğinden dolayı geçen gün bahsettim, şimdi de bahsedeyim. Vakıflar Koleji, İskele Vakıflar Koleji'ne Mağusa'dan öğrenci almaktadır. Niye Mağusa'dan öğrenci almaktadır İskele Vakıflar Koleji ve Karpaz'a yönelik değildir İskele Vakıflar Koleji? Çünkü İskele bölgesindeki eğitimdeki fırsat eşitliğinin eksikliğinden dolayı çocuklar Mağusa'da özel ders alan çocuklarla maalesef yarışamaz.
Yarışamaz. Ben Erenköy Lisesi'nden Lefkoşa'ya dershaneye çocuk getirirdim seçilmeden evvel. Okul birincisi yüz seksen dördüncü geldiydi sınavda. Dershanenin açmış bulunduğu sınavda. Kızdıydım dershane sahiplerine. Hatta neredeyse kapışıyordum. Sakin ol Biray dediler. Sana anlatacağım. Ne anlattılar biliyor musunuz? Neler söylediler on yıl önce, on bir yıl önce, on iki yıl önce. Dediler ki yapmış olduğumuz sınav hangi çocuğun orta ikide eksik konular gördüğünü, hangi çocuğun orta üçte hiç görmediği konular olduğunu, efendime söyleyeyim lise birde hangi derslerden geri kalınıldığının altını çizer. Ama Erenköy Lisesi'nin de birincisidir bu çocuk. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nezdinde yarışırken Lefkoşa'ya getirdiğim dershane öyle bir dershaneydi. Güzelyurt Dershanesi'nden, e, Türk Maarif Koleji'nden, e, Girne on dokuz Mayıs Koleji'nden gelen öğrencilerle yarışırdı bizim çocuklarımız. Tabii o taşıdığımız ve iddialı olduğumuz çocuk günün sonunda Ö S S sınavlarında on birinci gelmiştir. Atatürk Öğretmen Akademisi sınavlarında açık ara puanla kazandı, kabul etmedi ve gitmedi.
Tamam, teşekkürler. Tamam. Şey.
Oraya gitmedi, hayalinin peşinde koştu. İnşallah daha üst seviyelere de gelir. Dolayısıyla <clears throat> şimdi İskele Karpaz Erenköy Lisesi akademik sınıf. Karpaz'dan öğrenci gelir akademik sınıfa, yer yok diye çocuklar geri gönderilir. Niye? Bu çocuk başarısız mı? Orta birden akademik sınıfa giremez mi? Peki fırsat eşitliğine ne oldu? Evet, İskele Karpaz eğitimde gerçek anlamda bir seminere ihtiyacı vardır. Sendika gelecek, bakanlık gelecek, oradakiler gelecek, oradaki eğitimciler gelecek ama ben de geleceğim. Ben de geleceğim ve kimsenin söyleyemediği eksiklikleri söylemeye devam edeceğim. Peki sonuç? Demin anlattığım ders eksiklikleri nasıl kaynaklanır? Nereden kaynaklanır? Atarsınız bir öğretmen kamu hizmeti komisyonu tarafından, Allah için daha Düzova'ya gitmeden, İskele'ye gitmeden sanki orada çukur var içinde kaybolur, geri döner gelir. Görevlendirme almış Lefkoşa Türk Lisesi'nde geri gider.
Tabii güzel, başarılı öğretmenler de gelir. Zaten onların sayesinde yol kat ediyoruz. Ve yine durum değerlendirmesi yaptığımda bu kadar eksikliğe rağmen İskele Karpaz bölgesinde Adaletli Kamu Hizmeti Komisyonu sınavlarında çok başarılar elde eden çocuklarımız vardır. Onlarla gurur duyarız. Ama çok daha güzel çocuklarımız vardır ve eğer eksiksiz eğitim alırlarsa evet sizlerle yarışacaklar beyefendiler. Sizlerin çocuklarınızla yarışacaklar. Her ne kadar özel eğitim alsanız, aldırtsanız bile çocuklarınıza, bizim sizin çocuklarınızla yarışacak çok çocuğumuz vardır Karpaz'da. Ancak maalesef bu eksiklikler sayesinde bir türlü gidemiyoruz. Yine yüzün altında olan <clears throat> Karpaz Ortaokulu, yüz öğrencinin altında olan Karpaz Ortaokulu her yıl eksik öğretmenlerle başlatılır. İlginçtir, Karpaz'dan da alınmaz sözleşmeli öğretmenler. Neden? Torpillidir diye Güzel Yurt'tan, efendime söyleyeyim, Zotya'dan, Yeşilyurt'tan U B P Örgüt Başkanı'nın çocukları gelir bize ders vermeye. Tabi dolaylı olarak siz onlara sekiz ayda yüz bin Türk lirası katkı koyarsınız. Artı sosyal sigorta ve ihtiyat sandıklarına otomatik yatar. Tabi bunları bizlere bir baskı şeklinde uyguluyorsunuz, uygulattırıyorsunuz. Hiç kimse konuşmuyor. Çok mu konuşacağım? Üniversite mezunu çocuğun mu var? Hemen, hemen sözleşmeli ilkokul öğretmeni alırız. Biraz ses çıkaranı, biraz sesini yükselteni. Neden? yirmi yedinci sıradaki özel eğitim öğretmeni veya otuz yedinci sıradaki özel eğitim öğretmeni geçici sözleşmeli öğretmen olarak alınır ilkokul öğretmenliğine. Neden? Ama on üçüncü sıradaki, on dördüncü sıradaki çocuk alınmaz. Ona kadar aldılar, on birinciyi almazlar. Neden almazlar? E çünkü o Ulusal Birlik Partili örgüt başkanının çocuğu değil. Yandaşının çocuğu da değil.
Sonra da sonra da Kamu Hizmeti Komisyonu sınavlarında geçen çocuklara torpille işe alındılar diye laf dağıtıyor o torpille alınan çocuklar. Ya be canım kardeşim, sen Kamu Hizmeti Komisyonu sınavında altı yüzü bile almadın, kazanmadın ama geçici sözleşmeli öğretmen olarak devam et. Nedeni nedir? Çünkü otuz altı ayı tamamladığında Atatürk Öğretmen Akademisi'nde hızlandırılmış eğitim adı altında ilkokul öğretmeni olarak seni onaylıyorlar ve Kamu Hizmeti Komisyonu'nda geçeceğin altı yüzün üzerinde alacağın puanla da ilkokul öğretmenliği yapabiliyor. Tabii gönlüm arzu ederdi bu maddeyi gerçekten kaldıralım. Ve yine kabul ederim ki içinde olanları kapsamasın. Ama bu ilkokul öğretmenliği dört yıl geçici sözleşmeli öğretmenlik yapıp da sonradan Atatürk Öğretmen Akademisi'nde hızlandırılmış eğitim alarak öğretmen olarak devam edilmesini, maddesinin gerçekten kaldırılmasını, değiştirilmesini istiyorum. Çünkü dövdüğünüz insanlar İskele Karpaz'daki insanlar. Çünkü dövdüğünüz insanlar Lefke'de, Güzelyurt'taki insanlar. Ve vaatlerle onları kandırıyorsunuz. Yine vaatlerle onları bir şekilde işe alacağınızı söylüyorsunuz. Daha bugün bile bir bakanın yeğenini işbaşı yaptırttınız. Sözleşmeli avukat diye. <laughs> Elektrik kurumunda. Ya günah ya, ayıp ya, yazık ya. Yani gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dediğiniz bu devlete böyle sahip çıkacak. Yapın bir sınav ya. Yapın adaletli bir sınav. Görelim hak kimin, hukuk kimin, kazanan kim, kazanamayan gitsin bizim gibi otobüs şoförlüğü yapsın ya. Ben otuz yıl otobüs şoförlüğü yaptım. Yüzde yüzdür ya. Yüzde yüzdür, merak etme. Yüzde yüz değilse çıksın ilgili bakan burada söylesin. Sonra biz de adını söylerik de bu işi temizlerik. Sıkıntı olmaz. Bilmiyorum.
Hem de sigorta ihtiyaç sandığını Kıptek yatıracak ama hastanedeki de altı aydır sigortasız işleyecek. Aynı statüde. Aynı statüde yani bireysel hizmet akdi yaptı ve sigorta ihtiyaç sandığını da Kıptek ödeyecek.
Evet, siz yeni gelen U B P vekilleri ve U B P bakanları lütfen bu devleti savunacaksanız gerçekten daha ciddi bağlamda savunun.
Maaş da yirmi beş bin.
Bırakın ki bu yüz kişinin içindeki aldığınız üç beş tane daha vekil akrabaları aldığınızı bütün İskele Karpaz halkı biliyor.
Bir ayın buradan söylemesi gerekmez. Ha ceza kesecek mi bu halk size? Hep beraber tanıklık edeceğiz. Ve inşallah Haziran iki bin yirmi üçte vekil seçimine, boşalacak olan vekillerin yerine seçime giderken erken genel seçime de el kaldırırsınız siz yeni gelenler ve bu memlekette biraz temizlik harekatına katkıda bulunursunuz diye iddia ederim. Daha doğrusu beklentim var ve yok kurban kesecek değilim, ben anlamam o işlerden. Ben kurban işlerinden anlamam. Ben devletin daha iyi yönetilmesine, daha dürüst yönetilmesine talep ederim. Ben Devrim Barçın kazandığındaki daha öncelerinde başkalarına söyledim. Devrim Barçın'a birkaç cümle söyledim. O bana dedi ki anladım be bir ev dedi. Bir kez daha kazanmak istemem herhalde seçimleri, onun için böyle söyler. Ama bu kürsüden <laughs> söylemeyeceğim. Ve ben on iki gün yatarak kazanan bir vekil olarak bildiklerimi, düşündüklerimi halkımla paylaşmaya devam edeceğim. Ta ki bu halk size gerçekten gerçek anlamda bir ceza kesip beş yıl sizi yedek kulübesinde oturtmasını öğrenene kadar teşekkür eder, saygılar sunarım.